Lan güvenlik kamerası parçalı görevi yaparken adam çıktı araya. Kardeşim bugün akıyorum Muhsin'le yani. Oy. Kardeşim. <laughs> Kusura bakma kardeşim. Za. O neydi be?
Ölsen iyi olur.
Tepe düştü.
Heh. Gel bana gelebiliyorsan bana gel.
Sana gelemem arkadaşı. Sollu gitmişti.
Ne yapmış?
Ee, şu evin içinde ikinci katta.
bin iki yüz altmış.
Hayır, köpek nasıl ölmüş?
Düştü.
İkinci katta mı?
İkinci katı düşürdüm. İkinci kat yedi arkadaşı diğer penceredeydi. Yanlış pencereye sıktı.
Yanıyor yanıyor.
Helal. Ee, dur dur orada diğeri de.
Orada orada.
Diğeri yedi benden.
Ya alan
İnternetim yok. İnternetim gidiyor. Arka öldü. Arka öldü. İki kişi var evde.
Lan.
Yine kim vurdu lan? Evin içinde adam. Biri de dışında.
Hay ağzına sıçayım.
Valvo gelmen lazım. Şey, lavuk.
Kanka gelmem lazım da. Arkadaşlar.
Arkadaşı sıkıyor seni. Bu kapıyı açarsa biz öldük ama. Senin onu düşürmen lazım. Heh.
Sen yeter ki iste.
Koş koş.
Koş, bize bomba çekti lan.
Bomba çekti adam.
Size çekmedi. Bana çekti. Kafama çarptı.
Aha. Gel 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 buraya gel.
<laughs> Adam üstümüzde.
Nerede o? Evin içinde mi hala?
Üstte. Çatıdaydı.
Benden kit al Kayhan.
Aldım aldım.
Üste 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 üstünüzde adam var. Evin içinde adam var.
Aynen.
Oha.
Düş.
Abi düşmüyor ya. Düşmüyor lan. Yiyor mermi düşmüyor ha.
Neredeydi?
Çatıda burada ya. Kulübenin çatısında. Heh. Duvardayım kanka, zıpla tut beni çabuk.
Kayhan öldü.
Öldüm.
Yetişemedim ki.
Arkada da adam var. Arkada da bir tane daha vardı kanka. Arkada bir yerde bot mu?
Geldi bir saniye bir saniye.
<laughs>
Kardeşim ya.
Monet. Ya, o gitti. O adam biri de buraya indi ya.
Burak silah yok.
Yok kardeşim.
Burak onu vuracaksın mı?
Valvo sen varsın amına koyayım, vuramadım.
Arkadaşlar canıma bakın. Kaya yan şeyde adam var.
İçeridekini kör ettim. Onu uzatılmış. Ben de varmış. Adamdaki U M P'yi almam lazım.
Al adamdan hemen.
Ay sadece beş mermiyle.
La.
Adam beni öldürmeye gelecek. Çabuk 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 çabuk.
Son yapıyor.
Aga be. Neyse.
Kurtaramadım.
Gelmiş.
Dur dur. Ağzına sıçayım kedi gibi senin ya.
Öldüm ben ha. Heh.
Adam dibimizde lan.
Dur oğlum.
Cam basıyorum.
Ben de. Anlatmam.
Hay ananı sikeyim ya. Bu ne amına koyayım ya. Ne atarsam kendime geri geldi.
Dikkat edin, çok yakınlar.
Evet.
Dışarıda hemen.
Adam C dört kurdu kanki. Kaçın kaçın kaçın. Burak kaç. Gel gel C dört kurdu gel böyle.
Kanka bana gelmez ya. Dört de adam var her şeyin arkasında.
Dışarıda ağacın arkasında.
Oğlum dedim adam zaten amına koyayım.
yirmi beşte.
Abi oha amına koyayım ya.
yirmi beş. Geri geliyor ha. Burak kaldır Burak.
Adam var burada içeride. Benim burada içeride adam var, geliyor geliyor arkandan geliyor arkandan geliyor arkandan geliyor arkandan geliyor.
Arkandan geliyor.
Canı kaskı yok onun. Solunda. Dışarı mı çıktı? Nereye gitti lan o?
İçeride.
Ha gördüm. Ha orada solda.
Helal.
Helal.
Can bas, can bas. Yere at, can bas şurada.
Can bas can bas. Ya, yani
Peki abi.
Okey.
<laughs> Kolaydı abi.
Öl lan köpek.
Kulübede.
ay siktir ya.
Oğlum adam solundaki kulübe sıkıyor. Sen onu mu kesiyorsun Burak?
Nerede oğlum kulübe amına?
Bak sağ, he, orada.
Al amına koyayım, gördün mü?
Arkan sıktı amına koyayım.
Abi karışmasan işine oynayacağım işte amına koyayım ya.
Lan saçmalama, seni bura öldürüyor Burak.
Sürün sürün.
Seni bura öldürüyor Burak.
Beni onlar öldürmedi oğlum, evden öldürdüler amına koyayım lan.
Tamam seni bura öldürüyor Burak.
Asa! <laughs>
Alana git lan, aşağıdan git, aşağıdan yoldan git.
Bana ondan kimse sıkmıyordu ki. Ne?